Kanalıma hoş geldiniz sevgili Kova burçlarım, sizler için yapıyorum tabii ki. Sevgili Kova burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. yüzde yüz gerçekleri veriyorum. Şükürler olsun sevgili arkadaşlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sizin için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Güzel bir müjde alabilirsiniz. Mesela para konularından miras konuları olabilir. Çok güzel para konusundan çok güzel bir müjde alacağın ek gelir olabilir. Sevgili kardeşlerim. Problem ne vardı? Problemleri de ağır ağır olsa bitireceksin. Müjde alabilirsin. Eline güzel bir fırsat geçebilir. Şans geldi sevgili kova burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Para konularına ek gelir olsun. En güzel kartı verdi. Mükemmel para kartını verdi. Mesela dilediğin olacak Allah'ın izniyle. Bir de müjde alacaksın. Sürpriz, beklemedik bir sürpriz. Tatile gidebilirsin, mutlu bir haber alabilirsin, güzel bir. Mesela dilediğin olmaya başladı sizin de sevgili kova burçlarım. Ama bazı mesela iş yerinde, kariyerinde kardeşler olur, kuzenler olabilir, biraz kıskanabilirler. Bunlarla da yüzleşin ve bitirebilirsiniz sizler de. Ama tam hedeflediğin bir bazı yollar vardı. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Tahtın oturdun artık. Kral ve kraliçe gibi olacaksınız sevgili kova burçlarım. Hayatınız değişiyor artık. Bir davetsin ağır noktalar veremem. Veremedi tabii ki. Aslan burcu olabilir. Ateş grubundan mesela Aslan burcu olabilir. Ateş grubu olabilir mesela. Koç burcu olabilir. Güzel bir haber alacaksın. Yay burcu olabilir. Güzel bir haber alacaksın ki inanamayacaksın. Erkek evladı olabilir. Yeni evlenenlere sizlere de güzel müjde var. Sevgili kova burçların genellikle erkek evlatlar olur genelinde. Sevgili kova burçlarım, yeni evlenenlere erkek çocuğu müjdesi haberi alabilirsiniz. Mesela bazılarınızın yıllardır olmamıştır. Şu aralar müjde alabilirsin. Aniden bebek haberi, erkek bebeği haberi alabilirsiniz. Sevgili kova burçlarım. Bir de arkadaşlar mesela erkek evladını evlendirebilirsin. Onunla da gelir. Nişan, düğün de olabilir.
Çok güzel geldi. Para konularına zorlanıyordun iş yerinde, kariyerinde. Geldiği gibi gidiyordu. Para problemlerin vardı bazılarınızın. Bunları da bitireceksin. Bir de hobinizden para kazanabilirsin. Yani hobi gibi yaptığın el emeği olabilir, göz nuru olabilir. Güzel bir para konusundan müjde alabilirsin. Yani göreceğin ve yani şaşıracaksın kendinde. Bir daha sana noktayı veremedi. Kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Komşuların olabilir, kardeşlerin veya kuzenlerin de olabilir. Veya da gittiğin bir yerde mesela orada kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Dikkat etmeni tavsiye ederim. Mesela senin seninle alakası olmayan bir kavganın içinde bulabilirsin kendini. Bir daha sana noktayı veremedi tabii ki. Ayağınıza biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sakarlık olabilir. Mesela ayak durumunda sağ veya sol ayağında biraz problem olabilir. Bu mesela bu kurum olabilir veya da ağrı olabilir aniden veya da bir sakarlık olabilir mesela. Kafa dağınıklığı olabilir. Çünkü biraz kafanız dağılacak, biraz problemlerim var tabii ki. Ama sakarlık dediysem sevgili arkadaşlarım mesela evde de olabilir. Biraz ayağınıza dikkat etmeyi tavsiye ederim. Spor yapanlar mesela, spor yapanlara da mesela aniden olabilir, bacak krampı olabilir mesela. Ayakta biraz ağrı olabilir. Dikkat etmeni tavsiye ederim. Bu haftalarda biraz problem olabilir. Sağlık durumundan hastaneyi ziyaret edebilirsin. Kendin olmasan bile hastaneyi ziyaret edebilirsin. Ama korkmayınız, yine de bir şey yok Allah'ın izniyle tabii ki. Bir daha ve sana noktayı veremedi. Kalbi boşalanlar, evlilikten korkuyorlardı bazılarınız mesela. Sevgili kova burçlarım, evliliği fazla düşünmeyenler şu aralar düşünebilir. Korkularını bitirmeye başladınız çünkü evlilik geldi, aşk geldi mesela kalbi boş olanlar. Ruh eksiğini bulabilirsin. Mesela evliliği düşünüyorsun şu aralar mesela. Kalbi boş olanlar, korkuların vardı, korkularını bitirdin Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Yani ruh ikizini bulacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Evlenebilirsin, imzanı atabilirsin. Kutlama geldi, nişan düğün geldi, çok güzel. Yeni bir ev alabilirsin, kutlama yapabilirsin, taşınabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yeri bırakıp başka yere gidebilirsin. Çok güzel verdi çünkü ev alma durumun var, taşınma durumun var. Mükemmel. Çok güzel verdi. Evlenmiş boşanmışlar. Arkadaşlarım sormuş. Evlenmiş boşanmışlar, evlilik geldim diye. Biraz tabii ki sıkıntılarınız var. Bazılarınız tepe taklak gitmiş olabilir. Problemleriniz vardı. Mesela evlilikten ayrılanlar tekrar evliliği fazla düşünme ola. Bir daha versin. Evlenmiş boşanmışlara evlilik var mı dedik.
Kova burçlarım biraz sıkıntın var. Ama evlilik geldi, aşk geldi sizlere ama siz fazla yakın bakmanız tabii ki. Biraz sıkıntınız var bazılarınızın tabii ki. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Bir daha versen o noktayı veremedi. Bir kutlamaya gidebilirsiniz. Hava grubundan güzel bir teklif alabilirsin. Evlilik teklifi alabilirsin. Evlilik teklif edebilirsin. Hava grubundan güzel bir müjde alacaksın, inanamayacaksın. Kendin de hava grubu olduğunuz için sevgili kova burçlarım hayatınız değişti sizlerin de. Hoşça kalın, pozitifinden kalın sevgili kardeşlerim.